Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir görüntülerle yeniden karşınızdayım. Videomu geçmeden önce emeğe saygı olarak kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Sevilen dizi çifti İbrahim Çellikol ve Birce Akalay ikilisinden yeni görüntüler geldi. Bildiğiniz gibi Netflix'te yayımlanan, sevilerek izlenilen dizinin Kuş Uçuşu dizinin başrol oyunculuğunu yapan Lale ve Kenan karakterini canlandıran sevilen oyuncularımızdan dizinin yeni bölümden yeni kareleri paylaşım yapıldı. Görür görmez bu görüntüleri video şeklinde düzenleyip sizler için sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız Magazin Dűnyasi kanalına abone olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın.